Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sekiz bin kupa oluyoruz. Hemen oyuna girelim ve başlayalım. Dördüncü olursam yeter arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına şurada tutayım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanıma kardeşim Ökkeş'i çağırdım.
Aleyküm selam. Selamun aleyküm. Aleyküm selam baba Deniz mi? Abim sekiz yüz kupa alıyormuş.
sekiz bin. Ha, hemen gaz ol. İşte benim. Arkadaşlar,
Bir de bir geliyormuş.
yeni karakterimiz. Hayırlı uğurlu.
Uğurlu olmasın.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ben açacağım. M çıktı.
Evet.
Arkadaşlar M çıktı. Haşan M.
İlk defa hayatımda Emz'i alıyorum.
Vallahi mı?
Ondan kupa yolu. iki bin kupa daha hızlı on bin kupa olmak istiyorum.
Ben beş yüz.
Emz! Dur biraz sesini açayım oyunun. Arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.
Ama sen bunu oynuyordur, ben oynayacağım.
Bye bye.
Ben Emz oynayacağım.